Çizimde gösterelim. Evet, buradan buraya bir doğru çizdiğimizde tam şuraya doğru şöyle bir doğru çizdiğimizde köşegen olarak isimlendirilir. O yüzden burada TN diye bir kenarın olmadığını NU kenarında görelim. NU kenarı. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıydı. Arkadaşlar burada üçüncü sorumuzda bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenin içinde kırmızı noktalarla bazı uzunluk ölçüleri aralıklı şekilde belirtilmiş. Yukarıda verilen AKLB AKLB dikdörtgenin üzerine çizilebilecek en büyük karenin bir kenarı AB. Yani en büyük kenarı AB olabilecek. Buraya bir kare çizeceğiz. Burada bir dikdörtgen var ama en uzun kenarı AB kenarı olacak. AB kenarı kaç birim sayalım? 1, 2, 3, 4. Biraz daha büyüteyim isterseniz. Çünkü noktaları sayacağız çocuklar. Şu iki nokta arasındaki, şu noktayla şu nokta arasındaki birimleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 birim. En uzun kenarımız 4 birim olacak. Yani buradan bir kare elde edeceğiz. Burası 4 birim olduğuna göre şurası da 4 birim olmak zorunda. 1, 2, 3, 4. Yine şuradan bir kare elde edebiliriz. 4 birimli olan yerler yeni oluşturacağımız karenin bir kenarı olabilir ama hangisi olmaz diye soruyor. AE olabilir mi? Bakalım, AE 4 birimse oluyor. 1, 2, 3, 4 birim oluyor. BF'ye bakalım. BF 1, 2, 3, 4 birim oluyor. EF'ye bakalım. EF şuradan bir çizgi indirdiğimizde çocuklar EF'nin şu uzunluğunu şöyle bir çizgi indirdiğimizde şu uzunluk tam bir kare elde ediliyor ve dolayısıyla EF AB ile aynı uzunluğa sahip olduğu için EF de olabiliyor. AG'nin uzunluğuna bakalım. Evet. AG'nin uzunluğu çocuklar, AG'nin uzunluğu 4 birimden fazla olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim olduğu için AG yine gösterelim. A ile G kesinlikle yeni oluşturacağımız karenin bir kenarı olamaz. Doğru cevabımız dolayısıyla AG, yani Denizli şıkkımız oluyor. Evet, devam edelim. Hepsini silelim şuradan.
Evet, köşegen neydi? Birbirine komşu olmayan iki köşeni birleştiren çizgiye köşegen diyorduk. Burada köşegenimiz hangi renkle gösterilmiş arkadaşlar? Yukarıda verilen dikdörtgende çizilen hangi renk doğru parçası köşegendir diyor. Evet, hangi doğru parçası bakalım. Yeşil olmaz çünkü köşeye gelmemiş. Mavi değil, kırmızı değil. Gördüğünüz gibi mor köşegenimiz oluyor. Yukarıda verilen SARP dikdörtgeninin kenar uzunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Evet, bakalım. SA'nın uzunluğu yine kalemle gösterelim arkadaşlar. Kenar uzunlukları SA'nın kenar uzunluğu PR'nin kenar uzunluğuna eşit midir? Evet, eşittir. B şıkkında SP AR'ye eşit midir diyor. SP'nin kenar uzunluğu AR'ye eşit midir? Evet, eşittir arkadaşlar. C şıkkında PR'nin kenar uzunluğu, PR'nin kenar uzunluğu. Burada dikkat ederseniz eşittir değil, büyük sembolü var. PS'den büyük müdür diyor. PS'den büyük müdür? Evet, büyüktür. Çünkü PR uzun kenardır. PS kısa kenardır. Ve dolayısıyla PR PS'den büyüktür. D şıkkımıza bakalım. Şunu temizleyelim. RA'nın kenar uzunluğu SA'nın kenar uzunluğundan büyüktür diyor. RA'nın kenar uzunluğu, RA kısa kenar olduğu için, SA ya da AS uzun kenar olduğu için SA'dan büyük değildir. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Geçelim diğer sayfamıza. Evet, diğer 6. soruyu atlamışız. Oradan devam edelim. 6. sorumuz kalmış. Bazen böyle aksilikler olabiliyor çocuklar. Evet, biraz daha büyütelim. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Karenin tüm açılarının ölçüsü birbirine eşittir. Karede biliyorsunuz bütün kenar uzunlukları ve açılarının ölçüleri birbirine eşitti. 90 dereceydi. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, doğru. Dikdörtgeni hatırlayalım arkadaşlar. Yine buradan bir dikdörtgen çizelim. Şekillerimizden. Evet, şöyle Biraz bekleyelim çocuklar. Evet, dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir demiştik. Gördüğünüz gibi dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Bunu şu şekilde de daha net gösterebiliriz. Karenin 4 köşegeni vardır. Evet, karemize bir bakalım. Hatırlayın karemizi. Evet, bir kare çizelim. Karenin kaç köşegeni vardı arkadaşlar? 2 köşegeni vardı. 4 köşegenimiz yoktu. 1 ve 2. Dolayısıyla evet, ekranımızı temizleyelim. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Dolayısıyla 1 ve 2 doğru cevabımız. 3 ise yanlış olan. Devam edelim. 7. soruyla devam edelim. Biraz da ekranı büyüteyim çocuklar. Daha net görün. Ece yukarıdaki tabloda verilen ifadelerde doğru olanlara D, yanlış olanlara Y olarak değerlendirmiştir. Buna göre Ece hangi değerlendirmeleri yanlış yapmıştır? Birlikte bakalım. Kare ve dikdörtgenin tüm açıları geniş açıdır. Bu ifade doğru demiş. Çocuklar, kare ve dikdörtgenin açılarının hepsinin 90 derece olduğunu daha önce göstermiştik. Buradan iç açıların toplamda 360 derece olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu doğru ifadesi yanlış olması gerekiyordu. Farklı konumlardaki dikdörtgenlerin özellikleri değişir. Yanlış demiş. Hayır, doğru, değişir. 3. Farklı konumlardaki karenin özellikleri değişmez. Yanlış demiş. Dolayısıyla 1 ve 3 Ece bu iki ifadede yanlış ifade kullanmış. Zaten 2 ile 3 birbiriyle aynı olan çelişen ifadeler olduğu için 1 ve 3 doğru cevabımız. Evet, devam ediyoruz. Yukarıda verilen geometrik şekiller ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Biraz küçültelim ekranımızı, soru net gelsin. A ile gösterilen şekil dikdörtgendir. Evet, A ile gösterilen şekil dikdörtgen midir? Evet. İki karşılıklı kenar uzunluklar birbirine eşittir. B ile gösterilen şekil karedir diyor. B ile gösterilen şekil kare midir? 1, 2, 3 birim, 1, 2, 3, 4 birim. Hayır, değildir. C ile gösterilen şekil dikdörtgendir. Hayır, <clears throat> karedir. D ile gösterilen şekil dikdörtgendir. Hayır, karedir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, 9. Yukarıdaki verilen ABCD dikdörtgeninin için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Çocuklar, her soruyu okuduktan sonra siz videoyu durdurup soruları kendiniz çözebilirsiniz. Şimdi dikdörtgenin kenar uzunluklarını ve özelliklerini birlikte hatırlayalım. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. AB 6 birimse DC de 6 birim olacaktı. BC 4 birimse burası kaç birim olacaktı? Evet, 4 birim olacak. Bakalım, AB 6 birim doğru. CB 4 birim. CB 4 birim doğru. CD 6 birim. CD 6 birim. DA 6 birim demiş. DA 6 birim değil, 4 birim olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız, evet, benden önce siz söylediniz büyük bir ihtimal Denizli. Aferin size. Aşağıda verilen şekillerden hangisinde mavi renkli doğru parçası köşegen değildir diyor. Evet, bu sorumuz da oldukça kolay bir soru. Videoyu durdurup kendiniz cevapladıktan sonra zaten üçgenin köşegeninin olmadığını daha önceki anlatımlarımızda söylemiştik. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.